Neredeyim? Rodos Adası'nda Cem Sultan'ın tutulduğu e, han ya da ev mi demeliyim, onun önündeyim. Burası Şövalyeler Sokağı. Şöyle çok parlıyor çünkü o kadar sıcak ki bu arada kör eder gözleri. E, hemen şöyle göstereyim. İçeride Cem Sultan'ın tutulduğu bir yer var. Cem Sultan kim? Cem Sultan Fatih Sultan Mehmet'in e, oğlu. bin dört yüz seksen bir yılında Fatih Sultan Mehmet vefat edince e, Cem Sultan Bursa'da tahta çıkıyor ve on sekiz gün tahta kalıyor. Adına paralar bastırıyor. Sonra ikinci Beyazıt'la arasındaki mücadeleden dolayı Cem Sultan e, Anadolu'dan kaçıyor. Rodos şövalyelerinin eline düşüyor. Rodos şövalyeleri de onu burada tutuyor işte az önce önünde olduğum yerde. Ardından da Rodos şövalyeleri tabii ki Papa'ya para karşılığında Cem Sultan'a veriyor. Tabii neden Papa'ya veriyor? Osmanlı'ya karşı Papa siyaset yürütsün diye. Vatikan'ın önündeki Melekler Kalesi'nde Cem Sultan hapsediliyor. Ardından da Capua'da vefat ediyor. bin dört yüz doksan ikide yanılmıyorsam. Öyle bir hikayesi var yani.